Arkadaşlar ilk önce lavaboyu suyla dolduruyoruz, sifonu. Sifonu iyice suyla dolduktan sonra şu pompanın yapacağı vazifeyi halı yıkama makinesiyle yapacağız arkadaşlar. Sifonun içerisinde ne kadar pislik varsa hepsini çekecek.
Kapat.
Arkadaşlar makineyle çektirdiğimizde buraya süzgece kadar sifonun içindeki bütün kirler toplanıyor. Makine çekiyor, buraya toplanıyor. Şimdi bunu tekrardan açacağız ve içini temizleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sifonumuzda biriken pislikler içindeki, bunlar zamanla oluşan şeyler, suyla gitmemiş ve lavabonun tıkanmasına sebep olmuş. Bunları da çıkartmanın bir yolu normalde yok. Ama bizim bu bulduğumuz teknik sayesinde çok kolay lavabomuzu açabiliyoruz. Evet. Şu anda sifonumuzun içi, giderimiz tertemiz oldu. İçinden çıkan pislikler de bunlar. Bakın şu şekilde kablodan bir tane kanca yaptım. Kancayla bu şekilde alabiliyoruz. Bunu lavabodan halı yıkama makinesiyle çektiriyoruz arkadaşlar. Yani normalde şu pompanın yaptığı işi yani halı yıkama makinesiyle yaptırdım. Daha güçlü bir şekilde çekiyor ve giderdeki tıkanıklığa sebep olan ne varsa böyle pisliklerin hepsini güçlü bir şekilde çekiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da halı yıkama makinamızın içindeki pis su haznesi. İçinden çıkan pislikler bunlar. Lavabomuzun giderinden. Daha bir kısmını klozete döktüm. Gördüğünüz gibi. Bunlar içinde kalanlar. Yani bayağı etkili bir yöntem arkadaşlar. Yani sifondaki, lavabonuzun giderindeki pislikleri çekmede çok etkili bir yöntem.